Emre Bey, şimdi siz özellikle sosyal medya konusunda
Emre kusura bakma.
Estağfurullah abi, çok iyi konuştun.
çalıştığınız için, medya üzerinde çalıştığınız için sosyal medya üzerinden başlatılan bu kampanya, izlediğimiz bazı görüntüler evet gerçekten çok rahatsız edici, fazlasıyla rahatsız edici. Fakat bir ortak hesap üzerinden bunların bir yayılması aynı anda ama o hukuki süreci, daha doğrusu o cezalandırma süreci, hani sınır dışı deport edilme süreci de mevcutta yasalarla zaten korunuyor. Size o açıdan sormak istiyorum. Bu sosyal medya üzerinden nasıl başladı, bu noktaya nasıl geldi, alınan önlemler neler bu anlamda?
Şimdi açıkçası bu gerek şu anki mülteciler üzerinden başlatılan tartışma, bir de hatırlayın bundan bir 4-5 ay evvel olması lazım zannediyorum. Afgan göçmenleriyle ilgili muazzam bir abartılı yayıncılık yapılmıştı.
Değil mi?
Hı hı.
Tabii bunu ilk FETÖ'cü ve PKK'lı hesaplar başlatıyor.
Hatta Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesinin hemen ardından.
Hemen ardından tabii o bir politikanın uzantısı. Zaten Türkiye'de özellikle kendini seküler olarak tanımlayan cenahın gerek kadın hakları meselesinde, gerek çevre meselesinde, gerek mülteci meselesinde, gerek insan hakları meselesinde, gerek hayvan hakları ve koruma meselesinde bütün temel bakış açısı İslamofobiye dayanır. Yani bu meseleler aslında onlar için talidir. İslamofobiye hizmet ettiği ölçüde bu meselelerin üzerine eğilirler. Ve bu CHP'li, bu PKK'lı ve FETÖ'cü hesaplarla başlayan sosyal medyada süreç ne oluyor? İşte Fatih Altaylı, İzzet Çapa gibi siyasi magazinel figürlerin yine İslamofobik şekilde kışkırtıcı gönderileriyle devam ediyor. Daha sonra işte aynı diğer siyasi meselelerde olduğu gibi bu sefer Halk TV'si, Oda TV'si, Yeni Çağ vesaire provokatif bir şekilde giriyor. Ondan sonra artık işte CHP, İYİ Parti meseleyi ele alıyor. Son dönemde Ümit Özdağ tamamen misyonunu bu ırkçı ve faşizan yaklaşım üzerine kurduğu için onu ayrı yerde tutuyorum. Bakın bu insanlar savaştan kaçtı. Bu insanların yaşadığı dramları ben burada uzun uzun anlatmayacağım. Zaten bunlar hepimizin gözü önünde cereyan etti. Ama bakın Ukrayna'da yıllarca bu adamlar savaştan kaçmış deyip aşağıladıkları Suriyelilerle. Bakın Ukrayna'da savaş daha birinci ayı dolmadan 2 milyon kişi başka ülkeye göç etmişti. Burada Ukraynalıları hedef almak için söylemiyorum. Onlar da savaştan kaçıyorlar.
Evet, onlar da insan ve savaştan kaçıyorlar.
Yani kadın, çocuklar insani bir şekilde savaştan kaçıyorlar.
Çok insani bir şey ya.
Allah vermesin. Kimse de bununla imtihan olmasın.
Evet, kimse öyle bir dertle sınanmasın.
Ama bakın Ukrayna ile ilgili mesela hiç bu noktada bu tarz gönderiler, bu tarz yayımlar yapılmadı. Niye? Bunun da temelinde İslamofobi var. Çünkü insan duygusu, insan fıtratı aşağı yukarı, korku noktasında aşağı yukarı aynı. Yani Ukraynalı ile Suriyelinin verdiği tepkiyi bu anlamda ayırt etmiyorum. Ama Suriyeli'ye,
Sayın Dışişleri Bakanı geçtiğimiz gün yanılmıyorsam bununla ilgili bir söylemi vardı. Yani kapalı kapılar ardından bu tür bir siyaset yürüten özellikle Avrupalı yöneticilerden bahsediyordu. Fakat karşı karşıya geldiğimizde bu konuyu çok iyi idare ettiğimizi, çok iyi yönettiğimizi takdir ettiklerini söyleyen yaklaşımlardan bahsediyordu.
şimdi tam onu söyleyeceğim. Şimdi bakın, Türkiye düzensiz göçle, hatta bu yabancı girişiyle ilgili mücadelede o kadar iyi noktada ki, o kadar organizasyon kabiliyeti yüksek ki zaten Avrupa da buna güveniyor ve bunu görüyor.
Pohpohlama siyaseti.
Bakın bizim Suriye ile olan 911 kilometrelik sınırımızın 837 kilometre son teknoloji güvenlik duvarıyla zaten örülü. Ve 2019'da 442 bin, 2020'de 505 bin, 2020'de 267 bin biz yabancı girişini engellemişiz. Ve düzensiz göçmen noktasında olan o dönem, hani o Afgan meselesinin, göçmen meselesinin çok abartıldığı dönemde ya İçişleri Bakanlığı'na, çünkü aynı görüntüler herkes tarafından paylaşılıyor. İşte bir tane görüntü bulmuşlar. İşte bir erkek grubu geliyor. Nereye geliyor? Sanki bütün işte ortalığı tarumar etmeye geliyormuş gibi bir algıyla. Yani hepimiz bekliyoruz ki 200 bin, 300 bin Afgan sınırdan geçiyor herhalde. Öyle bir algı oluşturuldu. O dönem İçişleri Bakanlığı resmi rakamları Sayın Süleyman Soylu da açıkladı. Bakın 2019'da 201 bin Afgan göçmen engellenmiş. Zaman içerisinde o kadar düşmüş ki gelişler. 2020'de 50 bin, 2021'de 32 bin. Yani o kadar göçmen de aslında gelmiyor. Ama bir iki düzensiz göçmen de gelmiyor. Ama bir iki görüntü üzerinden ne yapılıyor? Şu anki sosyal ekonomik mevzularda adeta altlık yapılarak bir kaos planı olarak sunuluyor. Bunu da bir taraftan da tabii ki de bu İslam düşmanlığı, çok açık tabir edeceğim, pompalanıyor.
Bir yandan da şöyle bireysel müdahaleler de söz konusu oluyor. Bu da çok ciddi bir güvenlik sıkıntısı, bir asayiş problemi haline geliyor.
Mesela Ümit Özdağ bugün bir kızcağızın yanına gitti. Bugün veya dün. Utanmadan şu soruyu soruyor.
Kim gitti anlamadım.
Ümit Özdağ diyor ki mülteciler tarafından diyor taciz edilmekten korkuyor musun? Hiç taciz edildin mi diyor kıza. Kameralar kızı çekiyor. Yani kız için de çok zor bir durum. Ya taciz edilmedim ama korkuyorsun ama değil mi diyor. Bir baskıyla. Tabii korkuyorum diyor. Şimdi siz bunu yaparsanız bu toplum içerisindeki kaosu daha baştan beslersiniz. Bu hiç yani bunun insanlıkla açıklanabilecek, siyasetle açıklanabilecek bir yanı yok. Bu başlı başına bir terbiyesizlik. Bir kere sen oradaki küçük kızı böyle bir meseleye alet ederek, bak Allah muhafaza bir tane Suriyeli hanımefendi Tecavüze uğrayıp öldürülmüştü. İsmini Mani miydi? İsmini de şu an hatırlamıyorum kendisini. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Hamileydi.
Bakın bu hale gelir. Allah muhafaza. Allah'tan bu toplumun feraseti çok yüksek, millet olma şuuru çok yüksek. Ahlaki noktada son derece iyi sınavlar veriyor. Ümit Özdağ gibi marjinallerin tabii ki de galeyanla gelecek değil ama yani bir münferit hadise bile Allah muhafaza bizim canımızı yakmaya yeter. Ve burada tabii bir ideolojik mesele de var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradan açıkça söylüyorum, Esedçi ve mezhepçi bir tutumu var bölgeye dönük.
Bravo.
Yani İdlib'den, o İdlib zaten yıllardır insani dramla karşı karşıya. Ya o insanların yaşadıklarını burada ya kıyaslamaya, yorum yapmaya belki haddimiz yetmez. Ne oldu? İdlib'den bir göç dalgası. Türkiye ne yapıyor? O Barış Pınarı'nı, Zeytin Dalı'nı, Fırat Kalkanı niye yaptı? Daha fazla göç olmasın diye. Orada da insanca bir yaşam olsun diye. Nitekim ne oldu? Bizim orada tesis ettiğimiz düzenle beraber bunu hiçbir Batı ülkesi sağlayamadı. Ve ne oldu? 500 bin mülteci oraya geri döndü. Onurlu dönüş derken Cumhurbaşkanımız bunu kastediyor. Ama Cumhurbaşkanımız bir ay önce Kılıçdaroğlu'nun faşizanca tutumuna da göndermiyoruz kardeşim demeyi bilmiştir. Çünkü iki gönderme arasında ciddi bir fark var. Cumhurbaşkanımızın kastettiği şudur: onurlu bir, insanca bir dönüş, geri dönüş. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ne yapıyor? Sosyoekonomik meseleler üzerinden kaotik bir dille, faşizan bir dille bunu yapmaya çalışıyor. İşte İYİ Parti bunu yapmaya çalışıyor, Ümit Özdağ bunu yapmaya çalışıyor. Fatih Altaylı, İzzet Çapa gibi siyasi magazinel figürler bunu yapmaya çalışıyor. Daha geçen gün işte bir tane markanın, kozmetik markasının şeyini paylaşmışlar. Arapça ürünleri paylaşıyorlar.
Afişini, fiyatlarının bulunduğu.
Türkiye'yi ne hale getirdiniz? Ya İngilizce paylaşınca rahatsız olmuyorsun. Tabii. Yarın öbür gün Rusça veya Yunanca paylaşılsa da rahatsız olmayacaksın. Ama ara işte bu İslamofobidir. Bu nerede düğümleniyor biliyor musunuz? Muharrem Erkek'le ismi Türker Ertürk diye eski bir
Evet.
Evet, eski komutan, evet.
asker bozuntusu çıktı.
Maalesef.
Dedi ki orada dedi radikal dedi Müslümanlar olacağına
Asker demeye utanıyorum. PYD olsun dedi yani.
PYD olsun ya dedi. Kardeşimiz dedi onlar dedi ve laik
Yani
PYD deyin ya.
yapıdalar dedi.
hayretler
Seküler yapıdalar dedi.
PKK deyin.
içerisinde
İşte
Kendisinin içerisinde
kınıyorum bir kere daha yani.
bunların arzu ettiği yapı ne biliyor musunuz?
bulunduğu silahlı kuvvetlerinin
Bunların arzu ettiği yapı ne biliyor musunuz? Muhalefet iktidara gelsin, Esed'le görüşsün. Buradaki mültecileri mezhebinden kaynaklı olarak biz Suriye'ye gönderelim. Esed orada demografik dönüşümüne devam etsin, bunları öldürmeye devam etsin. Suriye'nin ve İran kuzeyi PYD ve PKK'da olsun. Biz de burada iktidarımızı tesis edelim gibi hem mezhepçi hem ırkçı hem de faşizan bir anlayışla hareket ediyorlar. Vatandaşlarımız lütfen sosyal medyadaki 3-5 tane siyasi magazinel figürün paylaşımları üzerinden de galeyana gelmesin. Sayın Süleyman Soylu, Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun zaten rakamları açıkladılar. Çok iyi bir mücadele var ve teknolojik anlamda da sınırları örülmüş bir Türkiye var.